Herkese merhaba, iyi akşamlar dilerim. Yarın haftanın son işlem günü ve ben önemli bir gün olduğunu düşünüyorum teknik anlamda. Karar günü olabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü büyük resimde uzun süredir sizinle takip ettiğimiz bu dokuz bin yedi yüz seviyesi regresyon alt bant olarak çalıştı ve bu seviyeden gelen destekle R S I da güçlenme sinyalleri üretti ki onun da hemen altını çizmek istiyorum. Bakın burada R S I'ın ne kadar güçlendiğini görebiliyorsunuz. Bir uyumsuzluk var. Pozitif anlamda bir uyumsuzluk var. Bu da piyasanın yukarı yönlü gitme ihtimalini, yani şu gaplerine doğru on bin dört yüz elli on bin beş yüz seviyesine doğru yükselme ihtimalini güçlendiriyor. Buradaki bu pozitif anlamdaki uyumsuzluğu, güçlenmeyi göstermek istedim size. Tabii ki endeksi hemen bizim disiplinimize, yani teknik disiplinimize bağlı açarsak gördüğünüz gibi şu seviye M O S'un işaret ettiği on bin yetmiş seviyesi oldukça önemli. Daha önce yirmi beş Temmuz'da on bin dokuz yüzde gelen sat sinyali satış baskısıyla devam etmişti. Daha sonra on bin dokuz yüzde tekrar bir atak yaptık. Bu seviyeye geçilmeden asla umutlanmayacağız. Temkinli duruşumuzu koruyacağız demiştik. on bin dokuz yüz geçilemedi. Aşağı doğru satış baskısı devam etti. Tekrar yukarı doğru bir atak yaptık ve kırmızıya doğru on bin yüz yetmiş seviyesine, burayı da geçemedik ve en son artık dokuz bin yedi yüz seviyelerine gelip buralarda yatayda güç toplamaya başladık ki R S I güç topladığımızı gösteriyor. Yarın eğer endeks yüz on bin yetmişin üzerine çıkarsa ilk etapta on bin iki yüz, daha sonra da şu seviye on bin dört yüz elli on bin beş yüz yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru hareket edecektir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Benim beklentim bu yönde. Bankacılık endeksi al sinyali verdi. Biliyorsunuz o da yirmi üç Temmuz'da on beş bin yedi yüzde sat sinyali vermişti ve bakın burada da crossover gerçekleşti. Al sinyaliyle beraber hareket büyük bir ihtimalle yarın on üç bin dokuz yüz seviyesine ve daha sonra da şu seviye on dört bin üç yüz elli yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya kadar devam edebilir. O nedenle yarın on bin yetmiş oldukça önemli. Bu seviyeye göre teknik disiplinimizi kuracağız ve karar günü olarak eğer on bin yetmiş geçilirse doğru sektördeki al veren doğru hisseleri takip ederek pozisyon alacağız. Herkese iyi akşamlar dilerim. Haftanın son işlem günü yarın sabah detaylı konuşmak üzere, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.